Hocam, TYT matematikte sıfırım. Ne yapmam lazım?
Şimdi öncelikle ne kadar sıfır olduğuna bağlı bu. Temel kavramlar, işlem yeteneği gibi bilgiler, vibe'lar sende yoksa işte bu durumda sen ne kadar TYT matematik kampına başladım, ben çalışıyorum, bunları yapıyorum ama olmuyor dediğin an zaten bunun olmama sebebi bu. Önce işlem yeteneği, temel kavramlar gibi araç gereçlere hakim olmamız lazım. Daha sonrasında TYT matematik çalışmaya başlamak lazım. Yani aradaki ayrım bu. Yani önce matematik öğrenmeye hazır hale gelmemiz lazım bizim. Bunun için de biz 1 Temmuz'da bir zemin hazırla matematik diye bir kamp başlatıyoruz. Bu kamptan ilerlerlerse öğrenciler matematik zemini oluştururlar ve böylelikle TYT matematik kamplarına kendilerini hazır hale getirirler. Tavsiyem budur gençlere.
Öncelikle TYT Türkçenin bir süreç olduğunu unutmaması gerekir öğrencinin. Bu süreç içerisinde disiplinli bir şekilde çalışması gerektiğini bilmesi gerekir. Ancak bizim disiplinden anladığımız biraz sıkıcı, monoton, tek düze bir çalışma programı. Hatta Türkiye'de şöyle bir algı vardır. Hani Türk gibi bir şeye başlamak. Ben bunun doğru olmadığını da düşünüyorum. Çünkü biz Türk gibi başladığımızda bir işe çok bir gazla başlıyoruz ama onu devam ettiremiyoruz. Ben bunu şöyle çeviriyorum. Diyorum ki bir işe Türk gibi başlamak, yani büyük bir şevkle başlamak, Alman gibi sürdürmek, yani disiplinli bir şekilde sürdürmek ve Japon gibi tamamlamak gerekir. Yani o işi bitirene kadar, sonuna kadar gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için öğrencinin öncelikle iyi bir rehbere ihtiyacı var. Rehberle birlikte iyi bir kaynağa, doğru bir kaynağa, ÖSYM ayarında bir kaynağa ihtiyacı var ve sağlam bir programla gitmesi gerekiyor. Bu şekilde halleder.
TYT fizikte sıfırsan ilk yapmamız gereken kavramların ne olduğunu anlamak. Yani birçok formül görüyorsun, birçok kavram görüyorsun. Dolayısıyla bir karışıklığa yol açıyor. Yapmamız gereken hangi kavram neyi ifade ediyor? Yani kavram bazında çalışırsak bu sıkıntıyı aşarız, üzerine de koyarak ilerleyebiliriz.
Kalk gidelim. Yok, gitmiyoruz tabii ki. Şöyle, eğer kimya ile ilgili hiçbir bilgin yoksa öncelikle kimyaya bir zemin atman gerekiyor. Yani bazı bilgiler var. Bunları bilmeden kimyaya başlayamazsın. Örnek veriyorum. Element ne demek? Elementi bilmen lazım. Atomu bilmen lazım. Mesela mol kavramı diye bir konumuz var ki sayısalcıların belalısıdır ki AYT'de de lazım olan bir kısımdır. Burayı yapabilmek için temel matematiğe ihtiyacı var. Yani burada matematiğe bir zemin oluşturacak. O zeminini oluşturduktan sonra gelecek kimya yapacak. İşte bunların hepsini çözecek bir video hazırladım. Zemin hazırlama kimya videosu var. Onu izleyerek normal kampa gelirlerse burada başarı yakalayacaklar.
Öncelikle şunu söyleyeyim, biyoloji öğrenmeye karar vermen lazım. Çünkü biyoloji yapan kişiler annelerinin karnında biyolojiyi öğrenmedi. 3 tane üniteyi iyi bilen bir kişi TYT biyolojideki konuları rahatlıkla anlar. Nedir bunlar? Canlıların ortak özellikleri, canlıların temel bileşenleri ve hücre konularını öğrenen bir öğrenci rahatlıkla biyolojiyi anlamaya başlar. Anladıktan sonraki konuların çok daha kolay olduğunu, çorap söküğü gibi ileriye doğru gittiğini rahatlıkla görebilir.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bizim TYT geometride sıfır olma gibi bir imkanımız yok. Çünkü biz geometriyi ilkokuldan itibaren öğrenmeye başlıyoruz. Demek ki biz geometriyi biliyoruz ama bu geometri bilgilerimizi kullanamıyoruz. Bunun nedeni de o bilgileri, özellikleri ezberlememiz, o şekilde kullanmaya çalışmamız. Ama eğer öğrenme yöntemlerimizi değiştirirsek, özelliklerin nereden geldiğini araştırarak öğrenirsek, o zaman bunları sorulara uygulama şansımız da artacak ve zamanla, çabayla o geometride sıfır hissetme halimiz gidecek, giderek daha özgüvenli bir hale geleceğiz.
İlk olarak dünya haritaları kampından başlaman gerekiyor. Eğer ki dünya haritalarını bilmeden TYT'ye başlarsan büyük bir ihtimalle pes edeceksin, bırakacaksın. Çünkü ilk iki konuda bile dünya haritası çıkıyor karşımıza ve sen bunu yapamadığında başarısız olacağım hissine kapılıyorsun. Buna kapılmamak için dünya haritalarını öğren, ön yargılarını kır ve TYT kampına başla.
Hocam bu sene 11. sınıf oluyorum. 11. sınıf AYT odaklı olmasından dolayı seneye bırakmadan TYT'yi bitirmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Bir kere şöyle bir yanlış algı var. Aslında 11. sınıf konuları TYT, AYT, tarih branşında söylüyorum. Böyle bir ayrım yok ki. Yani kazanımları, müfredata baktığımız zaman hem TYT için hem AYT için soru geliyor. Dolayısıyla böyle bir ayrım yapmadan TYT, AYT ayrımına hiç girmeden direkt Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerimizin derslerde verdiği kazanımları, bilgileri böyle derse girdiğinizde boş geçirmeyin. Onları böyle avucunuz içine alın. Bizim kanallarımızda da zaten göreceksiniz yazılı hazırlıkları ya da işte ne bileyim konu anlatımlarında ya da böyle küçük notlarla, küçük videolarla sizi desteklediğimizi yıl sonuna kadar göreceksiniz. Dolayısıyla bunları yapmanız yeterli olacak 11 için ama şöyle bir ayrıma girmeyin. TYT, AYT ayrımı tarihte yok. Aynı konular.
Çok teşekkürler hocam.